Bugün sukulet çoğaltımını anlatacağım size. Şöyle önceden yaptığım bir tanesi örneği size göstereyim. Direkt toprağa, toprağa saklasanız da oluyor. Tabii ki. Şöyle diyelim ki sizin sukuletleriniz var böyle. Onları üretmek istiyorsunuz. Hiç aslında çok kolay sukulet üretimi. Yapacağınız tek şey böyle bir tane yaprağını koparmak. O yaprak kopunca zaten böyle bir böyle peçetenin üstüne koyuyorsunuz. Peçeteyi sürekli nemli tutunca o kökleniyor. Kökleniyor. Köklendikten sonra da tam böyle şu bak, şu şurasında böyle küçük, şunun aynısının çok küçüğü çıkıyor. O zaman toprağa ekebilirsiniz, böyle saplayın. Zaten büyür. Deva, büyümesi devam eder. Şimdi bir tane hemen size örnek yapalım. Yapayım. Böyle peçete koyalım. İki yaprak peçete koydum. Böyle küçük bir kaba iki yaprak peçete böyle koyun. Sonra he, sukulet yapraklarını böyle koyun. Bundan da koyayım. Burası çok büyük değil. Buraya ancak zaten iki üç tane sığar. üç tane ben koydum böyle. Sonra biraz nemlendirelim. Şöyle küçük bir fıs fısla peçeteyi. Ondan sonra ben böyle yapıyorum. Şöyle küçük bir parça peçeteyi şunun şu kopardığımız kısmına şöyle yap koyuyorum. Sanki toprağın altındaymış gibi. Peçetenin altında oluyor. Üstüne şöyle. Bunda da aynısını yapayım. Aynı fasulye çimlendirmeye benziyor. Pamukta da yapabilirsiniz. Pamukta yaparsanız da aynı görevi görür zaten. Ama ben peçeteyle yapıyorum şöyle.
Pamuk da aynı şeyi görür. Aslında toprağa saplasanız da köklenir. Ama toprağa saplayınca biraz yavaş oluyor. Böyle de, böyle peçete veya pamukta daha hızlı kökleniyor. Köklenince de toprağa aktarabilirsiniz. Şöyle yaptık. Nemlendirelim biraz daha. Böyle peçeteyle sürekli ıslak olmasına dikkat edin. Sürekli nemli tutun. Böyle birkaç gün duruyor. Sonra kökleniyor. Bir de küçük bir bitki çıkıyor şu şurasından, ucundan. Onu da toprağa ekip büyütüyorsunuz. Bir de dediğim gibi böyle şöyle saksılarda satılıyor. Çok küçük. Şimdi biz onu böyle büyük saksılara aktarıyoruz. O küçük saksıları çöpe atmayın. Bu üretimde çok işe yarayacak. Şimdi bunlar köklendik, köklendikten sonra buraya koyacağım. Buradan böyle toprakta büyücü, büyüyecek. Büyüdükten sonra büyük saksıya aktarırız. O yüzden dediğim gibi bunları sakın atmayın, küçük şeyleri. Kalsın. Çok iyi. Dediğim gibi sürekli nemli tutun böyle. Bu zaten kendinden büyüyecektir. Böyle peçete veya pamuk kullanın. Sürekli nemli tutun. Direkt böyle toprağı şurasına saplasanız bile çıkıyor. Ama öyle bayağı uzun sürüyor. Yani peçetede daha ya da şeyde daha hızlı kökleniyor. Köklendikten sonra da tabii sadece köklenmesi yetmez. Bir de şurada minik bir şey çıkıyor. Hmm. Böyle minik bir bitki. Ondan sonra toprağa aktaracaksınız. Ben şimdi diğerlerini de aynı işlemi sürekli peçetenin nemli ya pamuğun nemli durması. Sukulentlerinizi böyle üretebilirsiniz. Dediğim gibi ya böyle benim gibi peçeteyle yaparsınız. Pamukta da olur. Ya da alıp yaprağı koparıp direkt şey toprağa saplasanız da olur arkadaşlar. Siz de sukulentlerinizi böyle üretebilirsiniz. Arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.